Olsun. Şüphemiz yok Yaradan'dan. Her zaman kuluna verendir. Ama istemesini bileceğim bu devirde.
Evet.
Ya işte böyle abi. Ben mahkumiyetlik yaşadım.
Cezaevine yeni çıktım mahkumiyet.
Yeni çıktım. altı ay oldu iş bulamıyorum kendime.
Evet.
Kaymakamlığa gidiyoruz. Başından sevk ediyor. İşkura gidiyoruz. İşkur veriyor bize. Oraya gidiyoruz. Doldur diyor dosyanı. Bir bakıyor sabıkalısın işin diyor. Olmaz diyor. Bizi dışarı atıyorlar. Nasıl olacak bu iş?
Sabıkalara bir iş imkanı, imkan verilmiyor o zaman.
Ya abi öyle görüntüde verilir hesapta. Ama icraatta hiçbir şey yok. Biz icraat istiyoruz devletimizden. Bizi işe soksunlar, bizi ortam içine soksunlar. Bizi cani yapmasınlar. Böyle yaptıkça daha çok cani oluruz, anladın mı abi? Canileşmeyelim. Gidip de millete falan filana gitmeyelim.
Tabii ki öncelikle size,
Hırsızlık mı yapalım, gasp mı yapalım, adam mı vuralım?
tabii topluma kazandırması lazım zaten öncelikle.
Biz Müslüman evladıyız.
Şüphe, elhamdülillah.
Elhamdülillah Müslüman insanıyız biz. Biz isteriz ailemizin yanında bir parça ekmek, sabah gidelim işimize, akşamüstü gelelim ailemiz bir parça ekmek koysun önümüze, çoluk çocuğumuzun karnı doysun. Biz bunu isteriz, başka hiçbir şey istemeyiz. Allah'ın verdiği bütün bu Trakya'da, bu dünyadaki her şey Rabbimizindir, bizim değil.
Şüphesiz elhamdülillah.
Onlar bize Rabbimizden işte bu dünyada ne kadar geçireceği kadar verirse vesile hepsi abi.
Vesile şeklinde. Evet.
Biz istiyoruz yani devletimizden bu mahkumlara iş versin. Yoksa mahkumlar çok kötülük yapacak, çok kötü yerlere gidecek.
Kesinlikle öncelikle onu önlemesi lazım yani. Mahkumlara bir iş imkanı, bir gelir kaynağı, iş imkanı yoksa bir gelir kaynağı yapması lazım ki mahkumları e, daha çok ceza suç oranını düşürmek için.
Evet abi, evet abi.
Yoksa
Bu, bu böyle giderse zaten dünya zaten durmuş. Onlar ne yapsın? Bir parça ekmek alamıyor insan evine getirsin. Olan da var. Millete bir kuruş vermiyor. Olmayan ne yapsın? Evine bir parça ekmek alamıyor.
tabii.
E ne yapacağız abi? Sükunetle hep Rabbimize sığınıyoruz, hep Rabbimize sığınıyoruz.
Şüphesiz elhamdülillah yani.
Şüphesiz. O her zaman yardım edendir şüphesiz.
Elhamdülillah. Şüphesiz yani gönülden kaptın.
Amenna saddak.
Evet şüphesiz. Elhamdülillah. Amin.
Amenna saddak abi. Ama devletimiz de birazcık yardımcı olsun bu mahkumlara. Tek isteğimiz bu.
Kesinlikle yani.
Kesinlikle mahkumlara devletimiz yardımcı olsun, iş versin. Yoksa bunun gidişatı çok kötü olacak abi. Bütün mahkumların yuvaları bozulmuş şu anda. Herkes bir parça ekmek getiremiyor. Ne yapıyor? Uyuşturucu satıyor. Ne yapıyor? Hırsızlık yapıyor. Neden? Evine, çoluk çocuğuna bir parça ekmek getirsin diye bunlar oluyor.
Tabii yani.
Ya devletimiz mahkumu alsa bir güzel yere işe koysa, sabah kalkıp işine gitse, akşamüstü gelse ailesi ona yemek bir parça ekmek koymaz mı? Koyar. Ama eve gelir olmadıktan sonra, kiri olduktan sonra ne oluyor? Şu anda ben bile karımdan, çoluk çocuğumdan ayrıyım abi.
Neden?
Neden? Yoksulluktan abi.
Sultan.
Parasızlıktan.
Ya ne oluyor, devlet bir milyar verdiyse ben o on yıl geçinemem ki, o bir milyarla beş yıl geçinemem ki.
Evet, bir kere verdi çünkü.
E bir kerelik oluyor. En fazla iki gün üç gün içinde zaten o para bitiyor gidiyor. Ya ne oluyor bu sefer? Mağdur durumda kalıyoruz ailemize, çoluk çocuğumuza cevap veremiyoruz. Benim bir buçuk yaşında çocuğum var, bir tane de beş yaşında çocuğum var. Ben onlara cevap veremiyorsam bu kainatta hiç yaşamayayım.
Yok, elhamdülillah yok.
Hiç yaşamayayım abi.
İnşallah, inşallah verecek Allah'ın izniyle.
Allah zaten bize şükürler olsun Rabbimize.
Biz senin hacımıza kurban oldum.
Rabbimiz.
Başka kimsemiz yok.
Acımızı Rabbimizle paylaşıyoruz.
Elhamdülillah. Tabii şüphesiz var ya.
O acımızı onunla paylaştığımız için.
Sıkışınca ne güzel yardım ediyor yani elhamdülillah.
Ha, evet, elhamdülillah.
Bak o kesinlikle.
Cebimde her zaman paketim sağlam ama o, o veriyor.
Değil mi? Bak yani,
Onun için sağlam cebimde paket.
değil mi? Kesinlikle. Onu o o şekilde bildiğin zaman çok şükür çok güzel yere giriyorsun. Bak.
Elhamdülillah abi.
Evet.
Rabbimden başka ben kimseye inanmam bu kainatta. Bir peygamber efendime, bir yaradanıma, Allahu Teala'ya.
Elhamdülillah. Şüphesiz ya. Allah.
Yaradan, bütün kainatı yaradan da o, hayvanlar alemini, cinler alemini, insanlar alemini de yaratan o.
Elhamdülillah. Evet. Zaten diyor ve, ve ma halaktul cinne ve insa illa liyabudun. Ben cinleri ve insanları yalnız Allah bana ibadet için yarattım.
Amen. Amen saddak. Ben